Neymiş? Bundan koyalım. Tamam. Tamam. El de koyalım. Bundan da koyalım. Tamam. Tamam, güzel oldu. Çok tatlı oldu. Çok tatlış. Bir tane daha yapalım. Neler varmış bir bakalım. Tamam. İlk önce göz koyalım. Bunu koyalım. Ağız olarak bunu koyalım. Kol olarak da bunları koyalım. Çok tatlı, çok şeker. Durmadı mı? Tamamdır, çok güzel oldu.